afiş çekimimiz için buradayız bir aradayız. Çok heyecanlıyız. E, film çok güzel geçti bizim için. Şimdi de afiş, afiş için bir araya geldik. E, sizler de hoş geldiniz. Sağ olun. Arkadaşlar sinatör bir çok şükür. Çok şükür bu arada. Çok teşekkürler. Siz de öyle. <laughs> ha, sağ olun. E, çok keyifli bir setten çıktık. E, Sevimle gibi çok eğlendik. Yani daha uzun sürmesini de istediğimiz bir setti. E, şimdi afiş çekim için tekrar bir araya geldik. Yine ekibimizin bir kısmı burada ve bu da bizim için mutluluk ee, <laughs> ve evet. bir şeydi. Öyle esinlenmeye çalışıyoruz. Efendim, gazetecilik olarak yola çıkıyorsunuz. Daha sonra da astroloji, yazarlı olarak davet edilen sürüver ve gelen bir hikayeler. Şimdiden dercik ve kartlarınızı bahsedelim. <laughs> Tabii ki, bahsedelim seve seve. E, Elif Akay. E, ben okurken de çok sevdim Elif'i. Ve bence şu anda en birçok genç kadının zaten yolculuğunu, e, daha böyle tatlı ve eğlenceli bir dille anlatıyoruz. O da kendini kanıtlama yolculuğunda, kendini gerçekleştirme yolculuğunda gazeteci olma hayali var ve işte üniversiteyi ikincilikle bitirmiş çok akıllı bir e, genç kadın. Fakat e, zorluklarla tabii ki karşılaşıyor ve bir türlü e, mesleğine adım atamıyor. Tecrüben yok, o yok, bu yok. Yani hepimizin aslında yaşadığı şeyler. Ve e, tam böyle her şeyden de vazgeçtiği ve olmayacağını düşündüğü bir anda da böyle bir mucize gibi bir şey oluyor ve bir anda kendini bir gazetenin içinde buluyor. Fakat gel gör ki çok hayal ettiği yerde değil bir astroloji e, tarafında buluyor ve burada da e, serüveni başlıyor. Bakalım hani Elif bu yolculukta kendini gerçekleştirebilecek mi, önde çıkan fırsatları değerlendirebilecek mi? Bunu izliyoruz. Bu yolda tabii ki e, yolları e, Alp'le e, kesişiyor ve orada da bambaşka bir e, macera başlıyor Hı -hı. Elif için de. Alp Bey söz sizde çok tabi <laughs> pas geldi bu arada. tamam evet. <laughs> <laughs> bir şey var mı filmde? <laughs> Sizin karakterinizden bir yolcu karakter Ben de Fırat karakterini oynuyorum ama çok yakın bir tarihte olduğu için çok spoiler vermeden evet, Evet değil mi? Ben de zorlandım. <laughs> Elif'in ee, işe başladığı gazetede Herhangi biri. Ama... Biz Evet, evet. Evet. Ama e, şey, karakter olarak Elif'i tanıdıktan sonra e, biraz erkek bakış açısına e, e, yazar biraz şey yapmış, ön planı çıkarmış. E, biraz evrimleşmesini göreceğiz. Hani hayattaki orijinal şeylerin ya da standart şeylerin dışına çıkabilme vesaire gibi durumlar. Bunun dışında da güncel şu an hani burçlar hakkında çok konuşuluyor. Ben de mesela kişisel olarak çok yakın sayılmam. Hani de çok konuşuyorduk. E, bir bu taraf kolay, bir taraf Aslan galiba. Doğru mu bir Ben aslanım, evet. sen oğlan. Oğlarsın. Evet. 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 Uyumlu muydu sette? İki buç. Çok uyumlu. <laughs> <laughs> yok gerçekten centilmen bir partnerim vardı. Çok keyifliydi set. Evet. Tavla dışında. Evet. Hiçbir sıkıntı yoktu tavla da, da, da beni yenmesin evet. dışında. İyi <laughs> evet. orada da Mars falan. <laughs> bizim <komediye gülüyor> o yüzden bizim yani. yani oradan sonra <laughs> konu kapandı. Bir daha devam etmedik Mars'tan sonra. <laughs> Belki Red yüzünden olabilir mi? tavladaki mağlubiyet. Ben ona bağlayıp yırtabilirim değil mi bunu Kesin Merkür Retrosu'nun evet. evet. Mer Merkü Yoksa ben seni yenebilirim bence deyip. Evet. Yok yok, Hiçbir -a. konuşmayacağım. Gerçekten, gerçekten. Mars'ta olunmaz arkadaşlar yani. Sizi nasıl geçti efendim? Öyle şey sormak. Böyle bir bakış gelmiş. <laughs> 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 Mars'ta ilgili. Şey de sorayım, Burçlar sizi nasıl? ben ilgilenirim. Gökyüzüyle diyeyim, burçlarla. Bir şekilde bence yani gökyüzü bize bir şeyler gösteriyor. Yani bu hmm. evrende tek başımıza değiliz. Ee, onu da anlayabildiğimiz yerden, yorumlayabildiğimiz yerden bazen faydalı da olabiliyor diye düşünüyorum. Ee, o anlamda zaten e, filmi izlerken iki bakış açısının da karşılık olacağını düşünüyorum. Yani zaten Elif aslında astrolojiye asla e, inanmayan hmm. ve hiç aslında ilgisini çekmediği bir alan ve hiçbir şey bilmiyor bu alanla ilgili. Ee, onunla beraber biz de bütün bu hani Gerçek mi değil mi, doğru mu yanlış mı sorularını aslında hikayenin içerisinde gösterebiliyoruz. O da bir, ayrı bir tat katıyor bence hikayeye. Aslan Burcu ile İkizler Burcu arasında peki nasıl bir bağlantı var? Kerem ile İkizler olduğunu Aynen Kenan ile İkizler. Benim yükselenim İkizler. Oradan. Evet. Aynen. Oradan anlaşıyoruz. Birbirimizi anlıyoruz diye. Aynen. Diyebilirsin. Şeyi de soracağım. 2025 bolluk bereket yılı olacakmış Aslan Burcu'ya göre. İnşallah. Aşk, sevgi, her şey olacakmış yani sonuna kadar. Şunu da sormak istiyoruz. Madem şansla gel diyelim. Milli piyango da geliyor. Alacak mısınız mesela bir? Öyle bir düşünüyor musunuz? Çok teşekkür ederim. Yok almayı düşünmüyorum ama inşallah e, bunu çok güzel bir şekilde kullanacak, e, herkese ve her şeye e, bunu nasiplendirebilecek birine çıkar inşallah. Siz peki? Ben de hiç almıyorum diyebilirim. Aynı düşüncedeyim yani. Umarım ihtiyacı olan insanlara ya da ihtiyacı olan insanlara yardım edebilecek kişiler. Yılbaşı da geliyor. Yılbaşı mesajı da almak istiyoruz sizlerden. E... Ama dediğin gibi olur, hani bereket ve mutluluk içinde bir yıl olur. Herkes için sağlık, huzur, mutluluk, bereket ve başka bir şey ister Olmaz herhalde. Aşk da ki miyiz? Gerek yok. sağ olun. <laughs> ben Alp. Siz de gitsinler Ben Alp için bileyim <laughs> onayı. <laughs> <laughs> güzel. Herkes için güzel, sağlık dolu, aşk dolu, mutluluk dolu, bereket dolu bir yıl olsun inşallah. Aynı zamanda bu sene çok daha kadınların, hayvanların, hepimizin kendini daha güvende hissettiği, daha güzel çözümlerinde bulunduğu bir yıl olsun diliyorum. Sinemanın da tekrar hareketlendiği, tekrar e, hayatımıza pandemiyle beraber kaybettiğimiz o sinemanın keyfini, heyecanını da tekrar geri kazandığımız bir yıl olsun diye diliyorum. Hayırlı olsun o zaman. Size bol evet. filmler diyelim. çekimler size de Şunu teşekkür çekeriz. ederim. Sağ olun.